Arkadaşlar öncelikle hepinize merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Beni ilk defa izleyen arkadaşlar varsa onlar da hepsi hoş geldi. Kanala öncelikle abone olmayı kesinlikle unutmayın dostlarım. Eğer video sizler için yararlı olursa da videoyu arkadaşlarınızla, sevdiklerinizle, borsayla ilgilenen arkadaşlarınızla atabilirsiniz. Bugün MIA Teknoloji üzerine konuşacağız. Şunu söylemek istiyorum. Bölünmeye gittiler, evet. Bana sorarsanız iyi mi kötü mü diye sorarsanız genelde bölünmeye gittikten sonra, bakın uzun vade için konuşuyorum, hep pozitif sonuçlar alınmış bundan. Ama kısa vade için zaten görüşüm belliydi Miatek'te. Şimdi Miatek'in <laughs> eski görüntüsü tabi hepsi burada kalmış. En son 470 liralardayken bir video çekmiştim. Kısa vade 800'e gidecek. Üstüne de gitti hatta. Sonra bir düşüşler geldi ve en sonunda bölünmeye gidildi. Şimdi bu saatten sonra mesela artık bizim 800 konumunda bulunduğumuz yer, yani bu zirve yerimiz bu saatten sonra buralar 67 liralar. Haberiniz olsun dostlarım. Şöyle artık grafiğimizi güncelleyebiliriz. Artık bir önceki desteğimizde 35 lira 52 kuruşlar. Evet, bölünmeye gidildi. Ondan bahsettik. Bir nevi iyi veyahut da kötü, yani bir şey de söylemek istemiyorum ama bence pozitif hisseye yansıyacaktır uzun vadede dostlarım. Ha, bana sorarsanız kısa vade yükseliş beklediğim bir hisse var mı? Dün 2 hafta önce bakın, sadece mesela miatk hissesi aldıysanız veyahut da miatk hissesiyle ilgileniyorsanız benim kanalımda miatk hissesi videolarını sadece izlemeyin. Diğer videolara da bence göz atın. Çünkü mesela 2 hafta önce Türk Hava Yolları videosu attım. Türk Hava Yolları daha o zamanlar neredeydi? Şuralardaydı. Yani 215 liralardaydı. Bakın buradaki hareketin aynısını görebilirizden bahsettim. Ve 271 lira hedef vermiştim. 2 hafta önce miatk analiz videolarıyla birlikte konuşuyorum. Evet, ne oldu? Benim hedefime geldi dostlarım. 268, ya tamam, tamamen 271'in üstünde kapatmadı ama o dirence mumunu attı, yani kapanışını yaptı. Bu saatten sonra tabi bu ayrı video Türk Hava Yolları. Şimdi şeyden şey yapmayalım. Konudan sapmayalım. Ama siz dediğim gibi tüm videoları göz atmaya bakın. Bu saatten sonra miatk ne yapabilir? Bana onu sorarsanız dostlarım 35 lira 50 kuruş desteğidir. Yeniden 67'yi dener. Yani bu 67 lira bizim eski 800 lira zirvemiz. Anladınız mı? Öyle yani 67 lira eski 800 lira. Bölünmeden önceki 800 lira kısmı. Yani 67 artık yeni zirvemiz. 35.50 kısa vadedeki desteğimiz. Bence bu bölünmeden sonra ilk aşamada tabii ki olumsuzluklarla beraber kırmızılarla kapattı. Çünkü bist 100 endeksinde herhangi bir sıkıntı yok. Onu da hemen göstereceğim.
Şöyle nerede? Aynen 8000'in üstüne de çıktık bist 100'de. Bakın gördüğünüz gibi 7900 direnci de kırıldı. O yüzden MİATK de zamanla kendini toparlayacaktır. Kimse moral bozmasın. Sadece ben kısa vadede 800 lira bekliyordum. 800 liraya da geldi. Ben de dedim ki o zaman da sanki bu bölünmeyi hissedecekmiş gibi. Kısa vade çok güzel bir noktaya geldi. Ben olsam buradan kar satışları yapardım, çıkardım dedim. Tekrardan 400 liralara düşmesini beklemezdim dedim. Tabii ki eleştirenler olmuş ki herkes saygı çerçevesi içerisinde eleştirebilir. Ama nitekim de benim dediklerim çıktı. Bu bölünme de geldi. Bu saatten sonra yani kısa vade için düşüş daha sertleşmeyecekse alım noktaları bence MİATK'te eğer nasıl desem arttırma gitmek isteyen varsa portföyde ortalama düşmek isteyen varsa maliyeti düşürmek, lot arttırmak isteyen varsa 35.50 güzel bir destektir. Zaten halen daha yükseliş trendinin de zirvesinde ilerliyor. MİATK elinden geleni yaptığını söyleyebilirim. Kısa vade için bunları söyleyelim dostlarım. 35.50'ye kadar bir geri çekilme de gelebilir. Kimse panik telaş yapmasın. Yukarıda da 60-50 lirayı yeniden deneyecektir MİATK. Şimdilik video bu kadar. Bakın katıl butonu var. Oradan alım satım sinyalleri. Şimdi bana soracaksınız bunları nasıl biliyorsunuz veyahut da nasıl bu kadar başarılı tahmin yapabildiniz geçmişte. Mesela Türk Hava Yolları neden? VIP indikatör kombinasyonlarımız var. Bize sinyaller geliyor. Alım satım sinyalleri veriyor bu. Yapay zeka da değil. Anladınız mı? Bu insan zekası ile yapılan. Robotlaşmış bir şey de değil. Harmanlanıyor mesela. Edison nasıl ampulü bulurken 1000 defa denemiş. 1001. de veyahut da 1010. da bulmuş, tamamen şey yapmış. Onun gibi düşünün. Bunlar da bize en güzel başarı oranını veren VIP indikatörler. Hem kaldıraçta güzel çalışıyor, hem spot piyasada, hem hisselerde, hem kripto paralarda. Sadece aylık 60 TL katıl butonuyla bize destek veren herkes bu videolara alım satım sinyallerine erişebilir. Haberiniz olsun, yılbaşında da bu fiyatı arttıracağız. Şimdiden söyleyeyim, yaklaşık bir ay kalmış, aralığa girdik diyelim. Az kaldı aralığa. Bir ay sonra bu fiyattan da bulamazsınız. Hepinizin haberi olsun. Açıklamalar kısmına katıl butonunun linkini bırakıyorum. Kazanan trader ile 60 liralık paketi satın alan herkes videolara erişim hakkı elde eder dostlarım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.